Batman'dayız. İlk durağımız Batman. Hüda par Batman İl Başkanı Davut Şahin, Batman Valisi Hulusi Şahin'i makamında ziyaret etti. Davut Şahin şehrin sorunlarını, halktan kendilerine gelen şikayet ve talepleri valiyle görüştüklerini ifade etti.
Hüda par Batman İl Başkanı Davut Şahin, kentin sorunlarını Vali Hulusi Şahin'le görüştü. Şahin ziyarette Kozluk ilçesine bağlı köylerin su sıkıntısı, bariyersiz ve tehlike oluşturan köy yolları gibi birçok sorunu valiye iletti. Görüşmeyle ilgili açıklamalarda bulunan Şahin, içeriğe dair bilgi verdi.
Gerçekten bu yaz mevsiminde halkın elektriğinin kesilmesi, halkın özellikle susuz, temiz sudan mahrum bırakılması kabul edilebilir ve düşünülebilir bir durum değil. Bunu Sayın Valimizle görüştük. Kendileri de doğrusu vali olarak benim çok yapabileceğim bir şey olmadığını, belki bunun meselenin Ankara tarafından halledilmesi gerektiğini. Çünkü neticede elektrikler özel bir firmaya ait. Köy halkı da borçlandığı için bu firma borcunu istiyor. Ödemeyince de elektriklerini kesme durumuna gitmiş.
Vali Hulusi Şahin'le Batman'daki yüksek kira artışını da görüştüklerini dile getiren Şahin, mülki amirlerin bu konuda inisiyatif almalarını istedi.
Batman merkezde kiraların çok arttığını, bu ücretin Batman halkının gücünü aştığını vurguladık. Çünkü bu anlamda bize ciddi şikayetler var. Bunu Vali Bey'le paylaştık. Vali Bey de bunun yani evet doğrudur. Bu kiralar çok yüksek. Bunun önüne geçmek için e, imar yollarını açıyoruz. İşte farklı alanlarda neredeyse farklı mahalleler oluşturuyoruz. Fakat buna rağmen bu kiraların düşmemesi, bu biraz da Batman halkının biraz kendi kendini iş yapması demektir. Yani mülk sahipleri bu konuda e, Batman fakir kiracı halkını da düşünmesi gerektiğini kendisi de vurguladı. Ben de burada söylüyorum. Yani hakikaten biz birbirimizi düşünemezsek, yani bu konu belki de Vali Bey'in e, tasarrufunda olan bir konu değil. Yani.